Efendim bir kadın kocası eve geldiğinde onu nasıl karşılamalı? Bilmeyenler öğrensin. Fıkralarla Türkiye, Güneydoğu'da.
Şimdi bak benim karım bizi nasıl karşılayacak. Bir saygı, bir sevgi, bir hürmet. Şaşar kalırsın.
Ula Selo! Neredesin bu saate kadar? Saatin kaç olduğundan haberin var mı? Şu haline bak. Kedi enigi gibi titrisin. Hele geçin içeri.
Allah rızası için bu fakire bir sadaka. Allah rızası için bu fakire bir hamsi parası. Allah rızası için bir sadaka. Allah rızası için ha bu fakire bir sadaka.
Ula kimdi? Ben kimdi diyorum.
Hala Allah rızası için bir hamsi parası ya.
O kaybananın uşağı gene sen mi oldun kapıma? Ula ben sana dün vermedim mi? Ula git buradan diyorum sana.
Allah yüzünü buruşturmasın. Allah seni hapsisiz lahanasız bırakmasın. Allah rızası için kal.
Git diyeyim sana o uşak diyeyim git ha buradan.
Ya hala Allah rızası için.
Benim gibi yaşlı mısın? Git bir fabrikaya gir, git kahveye gir. Git ha buradan diyorum sana.
Ya hala seninki de akın mıydı ya? Oraya çalışsam günlük 5-10 milyon yevmiye. Ha buraya daha çok toplayırım da.
Nasıl?
Delidir ne yapsa yeridir diye boşuna dememişler. İzleyelim görelim.
Bahsettiğim akıl hastası işte şu efendim.
Sen akıllandın. Artık hasta değilsin. <laughs> Bugün havuzda boğulmakta olan bir arkadaşını kurtarmışsın.
Evet, kurtardım.
Şimdi çağır bakalım o arkadaşını da sana teşekkür etsin.
Gelemez ki.
Neden?
Çünkü onu koruması için tuvalete astım.
<laughs> Ulan Niyazi, senin bu sabunun çepurmeyi.
Ya biraz ucuzundan da idare et ya.
<laughs> Öf, sürdü ne ağzıma burnuma.
Tek perde mi olsun?
Ula tek mi çift mi anlamam. Hala kafan gibi dümdüz et de nasıl edersen et orayı. Ulan Niyazi.
Hey.
Senin kafan nasıl öyle dümdüz oldu ya?
Nasıl olacak ula uzuntudan da?
Ya kafana bir tane bile saç kalmadı. Sen o kadar neye uzuldun ki?
Ula saçlarımın dokumesine uzuldum da.
Kiradasın kafamı. Ulan Niyazi oralan fazla oynama gidikler yerim acayip.
Ula İdris.
He.
Ula sen buraya geldiğinde boğazında kırmızı bir atkı var mıydı?
Ulan Niyazi kafaya yemiyordun ne atkısı ya?
Ey. Ula galiba ben senin boğazını kestim.
Nasıl?
Efendim hayatımız kontrollü galiba. Herkes kontrolü kadar konuşuyor. İzleyelim görelim.
Nerede kaldı bu Selo? Acaba erken mi gelmiş o? Bir mesaj atayım da bakayım. Selo, biz saat kaçta buluşacaktık? Beni arayasın. İşte mesaj gelmiştir. Sakinem, bu son kontörüm olduğu için seni arayıp da kaçta buluşacağımızı söyleyemirem. Kusura bakmayasın. Hı?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam uşaklar.
Başın sağ olsun Fadime abla.
Sağ ol yavrum, sağ ol. Allah sizlere ömür vere oğul, oğul. Elə aynı babası, elə aynı babası. Çok iyiydi, çok iyiydi oğul, oğul çok iyiydi. Elinden her iş gelirdi oğul. İngilizce bilirdi, Fransızca bilirdi. Mühendisler gibi cızkırar çizerdi.
Ana, babamın okuma yazması yoktu ki.
Yok idi de oğul. Gayretliydi, gayretliydi.
Fıkralarla Türkiye, Kanal 7'de. Başka yerde şubemiz yoktur.
Selamun aleyküm.
Oo, hoş gelmişsin Memo.
Hoş gelmişsin Memo hocam, otur hele.
Hoş bulmuşak. Ulan hayırdır, avcılık mı yapacaksın?
He işte bir meraktır başlamışak.
Nasıl gidiyor avcılık işleri?
Ya valla avcılık malzemelerine tam 200 milyon para vermişim. Bir tavşan vurmuşum.
Uy, ulan desene bir tavşan tam 200 milyona mal oluyor.
Valla aynen öyledir.
Ulan sen şükret. Allah'tan ki iki tane vurmamışsın.
Ulan Dursun! Dursun boyun devrile bu adam nerede, bu doktor gelmedi mi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hani doğuracak olan hanım nerede?
İçeride, içeride.
Geçmiş olsun hala.
Uşağım hoş geldin. Gelinim onca Allah sonra sana havale ediyorum.
Tamam tamam hala, merak etme, ben doğurturum onu.
Uşağım ha böyle başıma durma, otur aşağı böyle.
Ana, ana o bir doğruyu ben dokuz doğuruyorum ana.
Uşağım sanki ilk doğuran oldu. Ben seni doğuracağım neler çektim bilmiyorsun sanki.
La bana çabuk bir pense bulun çabuk.
Ulan pense getir ha. Komedinin üstüne dur.
La pense dedim çabuk.
Ulan geliyor dur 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 ulan dursun.
Ana, ana penseyi ne edecek?
Uşağım zehir zehir konuşma doktoru. Selavat getir.
Tornavida yok mu tornavida?
Uşağım rafın içine dur. Kula koş ula karı.
Ana, tornavidayı ne edecek?
Uşağım o doktoru işini bilir.
Çelpeten. Çelpeten bulun bana çabuk bir çelpeten.
Babanın yatağının altına dur.
Ana çelpetiyi ne edecek?
Uşağım ana ana kudun bir tane kuracağım kafana bir tane otur buraya. Selavat getir uşağım.
Ana içerisi tamirhane gibi oldu.
Hasbunallah.
Çekuç yok bir çekuç çekuç.
Sekut.
Nerede ana?
Lavabonun altına dur.
Ulan çekuç dedim haydi ya.
Ana çekucu ne edecek?
Uşağım o doktordu. Bugün hepten kudurdun sen de. Sanki ilk kez doğru karın.
Şey yok mu ya? Bu demir testeresinden yok mu demir testeresi?
Doktorum testereyi ne edeceksin?
Ya anlamıyor musunuz? 2 saattir doğum aletlerinin olduğu çantayı açmaya çalışıyorum da.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.